İstanbul Ticaret Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümünün etkinliği olan Digidays ile karşınızdayız. Ben bölüm öğretim üyesi Erdem Tatlı. Bugünkü programı öğrencimiz, ikinci sınıf öğrencimiz Ezgi Kara ile birlikte sunacağız. Konuğumuz Serdar Keskin. Deneyimsel pazarlama hakkında konuşacağız Serdar Bey ile. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Serdar Bey, biraz kariyerinizden bahsedebilir miyiz? Öğrencilerimizi de şey yapması açısından, beslemesi açısından nasıl bir kariyer yolculuğunuz vardı?
Tam da buradaki gibi hissettiğim şuydu: hakikaten üniversiteye girdiğim andan itibaren hep bu tarz özel etkinlikler, konferanslarda görevli öğrenci olarak aslında öğrencinin büyük bir çoğunluğu geçti. Yani derslerden çok burada vakit geçirmiş olabilirim. Üniversite döneminde de o zaman çeşitli kulüplerin başkanlığını, yönetim kurulunu yapıyordum. Üniversiteye gelen markalarla işte bu tarz böyle işlerde profesyonel gibi çalışıyorduk. Sadece para almıyorduk. İlk ajansımı 2010'da kurdum. Genç Turkcell'le, Denizbank'la, işte Opet, Arçelik gibi Türkiye'nin neredeyse ilk 10'undaki 8 markayla çalışmıştım.
Girişimcilik diye bir seçenekleri de olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Burada somut örneği siz bir sene sonra hemen kendi şirketinizi kurup büyük işlerde başardınız.
Bizim için çok büyüktü ama sektör için tabii çok o zaman için böyle etkisi yoktu.
Evet.
Ta ki işte 2013'ten sonra çok ciddi ödüller almaya başladık sektörde.
Yani sektörde çalışan olarak yer alsaydınız, stajyer olacağınız dönemlerde siz o markalarla iş yapıyordunuz.
Tabii, tabii. Şimdi Reklam Yaratıcı Derneği'nde de yönetim kurulundayım. Orada da hep konuşuyoruz ve konuştuğumuz şey aslında sektörde iletişim mezunu %10-15'i geçmiyor. O yüzden hep mühendisler, işte son dönemde işletmeciler, iktisatçılar, ajanslarda çok ciddi pozisyonda çalışıyor.
Evet.
Benim için tabii çok kırılma anları oldu hayatımda. 2015'te ilk ajansımı sattım. İkinci bir ajans kurdum. The Others marka deneyim ajansını kurdum. O yıldan itibaren aslında o deneyimsel pazarlamanın ve marka deneyiminin ne kadar kıymetli olduğunu her geçen yıl daha çok gördüm. Yaptığımız işler, çalıştığımız markalar, uluslararası ilişkiler birçok ülkede case olarak okutuldu.
Şu deneyimsel pazarlama kavramına bir giriş yapalım.
Girelim, girelim.
Nedir? Yani nasıl tanımlarız? Siz dersini de verdiniz çeşitli kurumlarda.
Türkiye'nin ilk deneyimsel pazarlama dersini veriyorum. Ekonomi devrimlerine baktığımızda aslında işte ürün, meta dediğimiz bir dönem var. Sonra marka dediğimiz bir dönem var. Şimdi hizmet dediğimiz üçüncü dünya evreni var aslında ekonomik çıktı olarak. Deneyim bunun dördüncü evreni. Markanın sunduğu ana ürün artık geçici bir ya da ara ürün oldu. Yani bir internet kafeye oturduğumuz, özellikle bu son dönemde Zoom'lar, toplantıları düşündüğünüzde kafede oturduğunuzda o kafedeki kahve aslında tamamen bir araç oldu. Çünkü o kahvenin rahat koltukları olması, müziğinin iyi olması, kitlesinin olması, işte arkada sizin Zoom background'unda iyi bir görsel olması.
Bazı durumlarda o kahve ödediğimiz bedel oluyor hatta <laughs> yani kötü bir kahve ise.
<laughs> Aynen öyle. Tamamen orada geçtiğimiz zamanı ödüyoruz. Ki Tim Cook Apple için geçtiğimiz yıllardaki açıklamasında biz Apple'ın telefona değil Apple'da yaşanan deneyime para alıyoruz gibi bir söylemi olmuştu. Deneyim pazarlaması kavramı tüketicilerin, bizlerin markalarla yaşadıkları ilişkilerin sonucunda çıktıkları duygusal durum aslında. Bu duygusal durum karşısında da bütün araştırmalarda 16 duygu ortaya çıkıyor. Yani biz markaya kızsak da, nefret etsek de, hayret de etsek, sevinsek de toplam 16 duyguyu yaşıyoruz. 16 duyguyu tespit edip bizim yarattığımız metodolojilerle bu kavramın birini sahiplenip bunun üzerine bir pazarlama, iletişim planı yaptığında tüketiciyle o duygu durumunu yakaladığı an aslında deneyimsel pazarlamanın en önemli kısmını tamamlamış oluyor.
Bunu ilk keşfeden ya da bunda başarılı olan marka örnekleri, çeşitli çalışmalar nelerdir?
Çok var. Tabii ki ilk keşfedenler uluslararası global anlamda markalar. Bunun ilk örneklerinden biri de Starbucks. Deneyim pazarlamasında 5 duyuyu kullanan önemli markalardan biridir. Deneyimsel pazarlamada geleneksel pazarlamaya nazaran rakip bile başka oluyor. Mesela geleneksel pazarlamada YouTube'un rakibini belki Blue TV ya da işte Netflix gibi dijital platformları görürken deneyimsel pazarlamada Netflix rakibini uyku olarak tanımlıyor. Ve diyor ki benim rakibim uyku, o yüzden ben izleyenlerimi, takipçilerimi daha az uyutmak üzerine ne yaparım diyor. İşte o bizim bir gecede oturup, bir bölüm diye oturup bir sezon bitirdiğimiz tüm o anlar tamamen Netflix'in deneyimsel pazarlamada kullandığı çeşitli tool'lar, bizi analiz ettiği, bizim kaç saniyede diziden çıkıp çıkmadığımızı görüp ona göre aslında bir müşteri deneyimi yolculuğu tasarladığı bütün taktiklere deneyimsel pazarlama aslında başlığı altında inceliyoruz.
Netflix deyince dijital bir platformdan bahsediyoruz. Şimdi Digidays tabii dijital iletişim günleri.
Evet. İsmi de çok güzel bu arada.
Dijitalleşmenin <laughs>
Digidays.
de bir şeyi var. Yani bir rolü var bu süreçte, deneyimsel pazarlamada.
Çok büyük bir rolü var.
Dijitalleşmeyi nereye koyarız ve farklı dijital platformlar hakkında ne söyleyebiliriz?
Çok büyük bir rolü var çünkü biz geleneksel pazarlamada genelde araştırma sonuçları müşterilere şunu sorarız ya, işte alışverişi nereden yaparsınız? İşte kahveyi günde kaç içersiniz falan. İşte hangi mecraları okursunuz? Onu sorduğunuz mekan, onu sorduğunuz saat bile müşterinin vereceği cevabı değiştirir. Ama dijitalle birlikte biz aslında hepimiz birer tüketiciyiz ve dijitalde iz bırakıyoruz. Ve dijitalde yaratılmış tool'lar, yani o araçlarla, müşteri deneyim ölçüm araçlarıyla bizim bütün dijital ayak izlerimiz takip ediliyor. Ve bunu biz bilinçli bir şekilde izin vererek yaptığımız için bizim ne okuduğumuz, hangi haberleri okuduğumuz, bir sayfada ne kadar süre durduğumuz, hangi sayfanın hangi alanına en çok mouse'umuzla gezdiğimizi görebiliyor markalar ve ölçebiliyor markalar. O sebeple müşteri deneyim yolculuğunda da işte Serdar'a ayrı bir görüntü ve ayrı bir deneyim sunarken Ezgi'ye ayrı bir deneyim sunabiliyor. Dinliyorum.
Deneyimsel pazarlamada en dikkat edilmesi gereken konu nedir sizce?
Vaat, çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. En önemli şey, markalar hep hadi başlayalım deneyimsel pazarlamaya yatırım diyorlar ama müşteriye ne vaat ediyorsunuz? Ya da başka bir söyleyişle senin varoluş amacın ne ey marka dediğimizde ürünlerini ya da hizmetlerini bize söylüyorlar. Ama o değil olay. Siz topluma hangi konuda faydalısınız? Müşterinizin, tüketicinizin, kitlenizin hangi ihtiyacını çözüyorsunuz? Ve niye varsınız? Aslında varoluş amacını bulmak en önemli şey deneyim pazarlamasında. O amacı merkeze koyup o amacı hiç unutmadan bir aslında o yol haritası, markanın anayasasını deneyimsel pazarlamak hazırlıyoruz. O amacı bulmak en zor şey. Bazen orada çok vazgeçen ve bu işten geri dönen markalar var. Onlar da genelde şöyle bir yol izliyor. X markası çok güzel bir şey yapmış, hadi biz de yapalım gibi bir yol izlense de o marka o işi yaparken iyi bir etkileşim ve iyi bir sonuç aldığında o kitlesine göre o markanın yaptığı işi değerlendirmek lazım. Ama bu tarafta eğer amaçsız, hedefsiz ve markanın varoluş amacına uymayan, sadece hoşluk olsun diye yapılan işler günümüzde de tüketiciler bizler tarafından samimiyetsiz bulunuyor ve çok da dikkate almıyoruz açıkçası.
Metaverse dedik. Biraz Metaverse'ten devam edebilir miyiz? Nedir ve deneyimsel pazarlamanın burada yeri, rolü ne olabilir? Ne olacak?
Web 1.0 tek taraflı bir kanaldı. Aslında işte TV kanalı gibi hiçbir şekilde izleyenin katılmadığı bir platformdu aslında. Web 2.0 sosyal medyaların keşfiyle aslında hepimiz birer creator olduk. İçerik üretmeye başladık. Web 3.0'da aslında bir dünya var ve biz o internetin içinde gezmeye başlıyoruz. O interneti deneyimlemeye başlıyoruz. Zamandan ve mekandan bağımsız bir şekilde. O yüzden bize çok büyük bir ufuk vaat ediyor Web 3.0. Yani internet için de çok büyük bir boyut atlatıyor. İşte orada yaşatılacak deneyimler çok daha kritik oluyor. Siz şu an Tomorrowland'e gidemeseniz de Tomorrowland'deki festivalde yaşananları şu an anlık olarak, canlı olarak bir gözlük vasıtasıyla yaşayabildiğiniz bir senaryoda yaşayacağınız deneyimleri düşünün. O yüzden Metaverse'e özel yaratılacak deneyimler değil.
Sadece izlemek de değil, yani o deneyim dediğimiz çok daha çok boyutlu bir kavramdan bahsediyoruz.
Tabii. Aynen öyle. Belki DJ'ye hani o marka o Metaverse'ü düşünsenize DJ'nin arkasında konumlandırıyor ve siz DJ'nin arkasındaki VIP bölümde avatarınızla birlikte festivale katılıyorsunuz. Belki DJ birebir dokunma, belki onunla ilişkiye girme şansınız oluyor. İşte bir fotoğrafın JPEG'in NFT haline getirip onun milyon dolara satılması bir yana, ama aslında o fotoğrafı, o NFT alanların ne gibi deneyimler yaşayacağı çok kıymetli. Yani Cem Yılmaz'ın NFT'sini alanlar işte gösterisine önden gelebiliyor. Bir sonraki filminde senaryosuna katkıda bulunuyor ya da işte ofisinde buluşma imkanı veriyor gibi aslında çok basic gibi duran ama normalde sizin parayla satın alamayacağınız deneyimler.
NFT karşında sunuluyor. Bu da o NFT'yi aslında eşsiz, benzersiz ve çok kıymetli bir hale getiriyor. Eğer siz çok Cem Yılmaz fanıysanız ya da X, Y, Z. Şu an bizim bir markamız için 15 yaşında bir genç tasarımcı arkadaşımız bir kıyafet tasarlıyor. Designer, fashion designer ama avatar fashion designer. Şimdi normalde hiçbir marka Türkiye'de hukuksal olarak o kişiyi çalıştıramaz. Ama o 15 yaşındaki arkadaşımız bunu freelance olarak yapıyor. Oyunlarda yaptığı için bu artık gelecekte çok ciddi bir meslek.
Mesela Ezgi ikinci sınıf öğrencimiz. Nasıl bir kariyer rotası çizebilir? Ne tip seçenekler doğuyor bu yeni dünyada neler var? Yani biz evet reklamcılık, halkla ilişkiler bunlardı ama artık çok çok daha farklı şeyler var.
Evet. Yani evet.
Rotalar var.
Ezgi özelinde şöyle, hem iyi hem kötü haber.
Hı hı.
Her şey çok hızlı değişiyor. İyi haberse her şey çok hızlı ulaşabiliyorsunuz. O yüzden şu an bütün aslında genç arkadaşların en büyük şeyi nereden başlayacağım? Hani nereye odaklanmalıyım? O yüzden Medium dediğimiz aslında blogların paylaşıldığı platformu iyi yutmalarını tavsiye ederim. Çünkü orada anlık ve çok iyi blog yazıları yazılıyor. Sektörel dergiler ne yazık ki çok ciddi kan kaybetti ve çok geriden geliyor artık. Yani bir aylık bir dergi bile 3 günde artık haber eskiyor ya. O yüzden blog yazıları, makaleler, online makaleler benim neredeyse okuma, araştırma dönemimin %60-70'ini kapsıyor artık.
Teknoloji işin bir tarafında hep bundan sonra var. Yani teknolojiye bir yakınlık hissetmesi gerekiyor öğrencinin.
Mecbur. Bir kötü haber daha şu, mühendislerin ve aslında dijital yazılımcıların mesela ya da tasarımcılar, aslında eskiden ajanslarda orada burada hep nerd diye ajanslar öğle yemeğine bile çıkmayan bir grup vardı ve onlar tasarımcılardı. Çünkü büyük Mac'leri vardı, evlerinde de çalışamıyorlardı. Şimdi onların dönemi ve çok ciddi özellikle dijital artlar, videographer'lar, 3D'ciler eskiden sadece ürün product design ediyorlardı. Şimdi işte avatarın eldivenini design ediyor çocuklar.
Evet.
Orada çok ciddi bir kapı var ama buraya acele etmesinler girmek için. Çünkü çok hukuki, kandırılma, onların yarattığı tasarımdan çok ciddi paralar NFT'lere satılıp onların hiçbir hak alamadığı bir dünya var. Burayla ilgili de şöyle bir community kurdum ben. NFX Community diye. Twitter'da çok yeni başladığımız bir community grubumuz var. Burada şu an yaklaşık 30 kişi var. Bu 30 kişinin içinde prodüktörler var. Yani hepsi ama genç arkadaşlar. Ressam var, dijital artçılar var, tasarımcılar var. Bunlar aslında co çalıştıkları, aslında co-works dediğimiz birlikte çalışma kültürünü benimseyen ve parayı birinci planda değil de aslında çıkan işi birinci planda tutup iyi bir iş yapalım ama hani birlikte güzel insanlarla bu işi yapalım diyen bir community yarattık. Yakın zamanda o da büyüyecek. Onu takip etmelerini, bizim yakın dönemde bazı toplantılarımız oluyor, buluşmalarımız oluyor. Tanışma buluşmaları, proje buluşmaları. Bu tarz community'lere çok rahat ulaşabilirler. Özellikle Telegram, Discord gibi yeni mecralar öğrenciler için, özellikle iletişim öğrencileri için çok kritik.
Evet.
O dünyaları anlamak için. Dediğim gibi panik yapmaya gerek yok. Herkes için çok yeni bir konu. Ama odaklanmalı ve o dünyanın içindeki Community'lerin içine girmeleri çok kritik. Reklam yazarlığı diye bir şey aslında artık çok kısıtlı bir yerde kaldı. Hak edilen maaşları ne yazık ki alamıyorlar. Çünkü ajansların da durumu hakikaten çok kolay değil. O yüzden bireysel olarak işte yaratılan NFT'nin hikayesini yazmak, işte yaratılacak Metaverse'de yaşanacak deneyimin hikayesini yazmak reklam yazarları için çok daha aslında hem kıymetli hem daha değerli olacak.
Dünya çok parçalı hale geldi. Çok her yerde bir fırsat var aslında. Kriz de var. Her kriz bir fırsatı şey yapıyor. Pandemi bir krizdi ama fırsatlar getirdi mi deneyimsel pazarlama açısından?
Nasıl değil mi? Çok değiştirdi bir anda. Hepimiz alıştık bu dijital evrene. Metaverse'ün bu kadar hızlı, dünyada en çok konuşulan 3. ülkeyiz. Token ekonomisinde <clears throat> en çok token alışveriş yapan ilk 5'teyiz. Yani 3-4 değişiyor.
Yani çok büyük bir dönüşümün, hani böyle tarih okurken kırılma anları vardır ya. Hani o anlarda mı bazı insanlar yaşıyor yani.
Evet, aynen öyle.
Onu şey yapmışlar.
Evet, evet.
Biz sanki böyle bir kırılma anında yaşayan, bu süreci canlı şey yapan, takip eden kişilerdeniz. Yani bu deneyim aslında yaratıcılık açısından da oldukça önemli. Yani gelecek belli ki yaratıcılık kavramı üzerine kurulacak, inşa edilecek. Daha yaratıcı olabilmek için, yani yaratıcılık dediğimiz şey aslında zihnimizdeki noktalar, kavramlar arasındaki farklı ilişkiler, farklı ağlar, o ağları kurabilme becerisi.
İlişki çok önemli.
Ama o ağları kurabilmek için zihnimizde o kavramların olması lazım.
Evet.
Bunu da sağlayabilmenin en iyi yolu evet okumak, evet izlemek ama deneyim elde etmek, gezmek, görmek, bir yerlere girip çıkmak.
Kesinlikle.
Çünkü orada edindiğimiz deneyimin ne zaman nerede işimize yarayacağı, ne zaman karşımıza çıkacağını bilemiyoruz ama bir anda pof diye karşımıza çıkıyor. İlham diyoruz ama ilham dediğimiz şey aslında o deneyimlerin alt alta konmuş hali belki de.
Ya şöyle söyleyeyim, mesela bu avatar tasarımları falan diyorum ya, Blender diye bir uygulama yapılıyor. Blender'ın YouTube'da 8 saatlik bir tanıtım videosu var. Eğer bir tasarımcıysan, yani Metaverse'e nasıl gireceğim falan. Aç YouTube'da Blender'ın 8 saatlik videosunu izle. Eminim 3. saatinde kapatıp bir şey yapmaya başlayacaksın. Bir avatar tasarlayacaksın. Şimdi bu kadar ama denemeden de oraya giremiyorsun. Şimdi o yüzden aramak, denemek, ilişki kurmak. Zaten deneyimin merkezinde ilişki var. Yayın öncesinde kısa bir sohbet ettik ya. Hepimizin aslında, ben de sizle bir deneyim yaşıyorum şu an. Siz de benimle yaşıyorsunuz. O yüzden hani sadece marka tüketici arasında değil, hepimizin arasında bir ilişki söz konusu. Farkındalık hakikaten çok önemli. Yaratıcılık çok çok önemli. Ne iş yapıyorsanız yapın, işinize farklı bir boyut katmak çok önemli. Ve ilişki. Yani artık yeni dünyada ben tek başıma çalışacağım. Ben kapanacağım odama, işte kodumu tek başıma yazacağım. Bir tercih olmakla birlikte onu daha değerli kılmak istiyorsan belli bir takımla çalışıp, belli bir community ile çalışıp, illa bu yazılı ortaklık değil. Çünkü Web 3.0'da zaten Blockchain ekosistemine yazılmış o smart kontrat dediğimiz bütün NFT ve token projelerinde benim şu an blockchain ekosistemine kayıtlı 20'ye yakın ortağım var. Ama hiçbiriyle bu dünyada, bu evrende ortaklığımız yok. O yüzden o evrendeki ortaklık başka çalışıyor. Daha saydam, daha şeffaf, daha güvenilir bir ortaklık söz konusu.
Çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ezgi, teşekkür ederim desteğin için.
Ezgi'yi ağlatamadık. Ben ağlatacağım.
<laughs> Ezgi, artık bir dahaki yayına.
Senin yayında üstüne gideceğim sözü verdim ama.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.